Kolay gelsin.
Yeni açılan Yakamoz Balık Evi'ne geldik. İlk günüydü. Eşimle beraber kutlamak istedik. Gayet de beğendik. Memnun ayrılıyoruz şu an. Fiyatlar oldukça uygun. Eski halinden de uygun aslında. Levrek yedik, hamsi yedik. Salatalar vardı. Gayet güzeldi. Biz buraya önceden geldiğimizde de bu alanın boş kalmasını hep kendimizce eleştiriyorduk kendi aramızda. Yani şu an burayı böyle görmek bizim hoşumuza gitti. Biz de arkadaşlarımızla genelde iş çıkışında çok sık geliyoruz. Haftada bir uğruyorduk. Önceki zamanlar için söyleyeyim. Şimdi de buranın açılması güzel oldu. Genelde haftada bir burada olacağız.
Arkadaşlarımdan genelde burada buluşuyoruz. Şey olarak yani kalite olarak gayet nezih, güzel bir yer. Fiyatlar çok uygun. Yani ama gönül istiyordu ki eski balık restoranımızın bir an evvel devreye girmesi. Ama belediye başkanının konuşmalarını dinledim. Bazı mazeretler beyan ettiler. İşte depremle ilgili. Daha sıhhi ve hiyerarşik bir durum olması için çalışmalar yapıyoruz. Çok yakında da açacağız bilgisini iletti. İşte gördüğünüz gibi güzel, temiz, sakin bir yer. Halka dönük en azından ekmek arası tabir ettiğimiz meşhur Eminönü'nün balıkçılarının yapmış olduğu sistem burada da uygulanıyor. Yani restoranda yemeyebilir, dışarıda yiyebilir, açık havada. Gayet güzel yani çalışmaları takdir ediyoruz, beğeniyoruz. Belediye başkanı zaten genç ama dinamik. Tahmin ediyorum ileriye dönük olarak daha da güzel şeyler yapacak.